Nereye gitsem yanımda götürüyorum sevgimi ve nefretimi. Her sabah, her sabah yeniden sayıyorum kaç gündür görüşmediğimizi. Rüyalarımda görüyorum karşılaştığımız anı. Başımı çeviriyorum. Bulamıyorum. Bulamıyorum söyleyeceğim kelimeyi. Nefretinle uykuya dalıp ve sevginle kalkıyorum. Her sabah yeni bir güne başlasam da sensiz yeni bir hayata başlayamıyorum. Sabahları cebime koyup iyikilerimi, keşkelerimi, pişmanlıklarımı çıkıyorum yola. Günün bir saatinde keşkelerimi alıyorum. Başka bir saatinde iyikilerim yanıma. Bir cebimde ise hasretin hala duruyor. Yapacak bir şey bulamayınca kalbim bu yorgun kelimelerden medet umuyor. Senden gittiğimde sadece yaralandım sandım. Aslında ruhum bedenimden ayrılmış. Geriye kalan bir et parçasıymış. Anladım. Artık kiminle konuşsam ruhum sendeki gibi havalanmıyor. Bugün kiminle tanışsam kalbim sendeki gibi atmıyor. Yanımdan geçen herkese sen misin diye bakıyorum. Seni gördüğüm anda başımı çevirip kaçıyorum. Senden uzaklaşmak için, senden uzaklaşmak için sana doğru koşuyorum. Sana doğru koşuyorum. Sana doğru koşuyorum. Bir gün ararsan, bir gün ararsan açmayacağım diye kendime sözler veriyorum. Her telefon çaldığında sen misin diye heyecanlanıyorum. Seni aramamayı cesaret sanıyorum. Aramak mı zor? Aramamak mı? Bilmiyorum.
Hiçbir gelen senin yerini doldurmuyormuş. Hiçbir giden de senin kadar acıtmıyormuş. Sensiz bir hayatta da mutluluk yokmuş aslında. Yokluğun acısı sevgimden çok, çok büyükmüş aslında. En sevgiliye, en sevgiliye, en sevgiliye.